Okuldan çıktı arkadaşlar. Onu bugün ben aldım. Sürpriz yaptık. Şimdi nereye gidiyoruz Melissa?
Ben gidiyoruz.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir dur. Ne yapacağız?
Ee, e, bir şey alacağım.
Ne istiyorsun?
Yok. Süt alacağım.
Stitch. Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi gel bakalım. Hadi ben seni çekiyorum. Sen yürü.
Evet.
Çantaların ağırsa bana verebilirsin.
Hayır.
Ver bana. Dur. Heh. Hadi gidelim. Ama ben seni çekeyim. Sen ee, kendi kendini çekemezsin ki.
Ya, çekerim.
Dur. Dur bir dakika vereceğim.
Hadi.
Heh, al.
<laughs> Baş, nereden başlatayım?
Şu an çalışıyor. Seni izliyorlar şu an. Hadi.
Gidiyoruz şimdi. Koş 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 koş. Geldik. Hmm. Geldik arkadaş. Şu an babamı bekliyorum. Güzel. <laughs>
İstersen bana ver, ben seni çekeyim.
Olur.
Kamera çok titremesin.
Merhaba arkadaşlar. Hadi gidelim. Bye bye.
Neredeyiz biz şu an?
Yanındayız.
Vailant'tayız. Evet. Nereye gideceğiz Melissa?
Ya hayatın içine girelim.
Yok, nerede bizim alacağımız yer nerede?
Şey aşağıda.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Videoyu kessene. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Asansöre mi bineceğiz?
Evet, asansöre bineceğiz.
<laughs>
Bak. Bundan biri Bu geldi.
Bas düğmeye.
Kaçta bir mi?
Evet. Ay çok korkuyorum.
Geldik.
Nerede?
Ha. Bitmiş. Burada yokmuş. Bitmiş burada.
Bitmiş mi? Başka nerede var?
Buraya
Arkadaşın mı? Hı. Gel. Hı.
Burada yok. Nereden bulacağız? Şekerciye bakalım. Şekerci şekerci de bayağı var. Şekerci de ne bu var? Gidiyoruz kadar biraz yoksa da başka bir şey gidiyorum.
Ben sana zaten getirttireceğim biliyorsun. Yurt dışından. Burada var mıdır?
Yok. Burada yok galiba.
Burada Labubu var. Stitch var mı sizde? Yok. Tamam. Gel oraya bir gidelim.
Şimdi şekerciye gireceğim. Baba, bir şey söyleyeceğim kulağına.
Heh.
O şeker oyuncak olur mu?
Şimdi ee, önce bir bakalım. Ona göre karar vereceğiz.
Güzel, güzel.
Stitch var mı sizde? Stitch yokmuş Melissa. Bunlardan var.
Olan bir yer biliyor musunuz?
İleride Kokocu var. Oraya bakabiliriz.
Koko.
Evet.
O PlayStation satan yeri mi diyorsun?
Hayır, en sonda kalıyor.
Tamam, gel gidelim. Koko'ya gidelim.
Baba. Baba o sesin yoksa oyuncak alır. Sonra da gidelim. Arkadaşlar tam bu kadar. <laughs> Kaçtı. Yok, Melissa kayboldu. Merhaba ya.
Melissa.
Burada.
Nerede?
Burada geldim. Şuraya gidiyor.
Koko.
Koko.
Koko'yu bulacağız, unutma. Melissa gel.
Burada da çıkmış ama. Bak. Ben bu değil ama. Bu değil ya.
Senin istediğin bu değil ki.
Bunu da alabilirdik aslında ama değil ya. Bunu da alabiliriz.
Bak şimdi bunu alırsan benim getirteceklerimi alamayız.
Alalım. O zaman evet. Bunun gözü kopmuş.
Tamam mı? Onun gözü kopmuş, evet.
Bu da bunu. Ben ben
Hadi e, videoyu kapatıyorum. Hoşça kal de.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Evet.